Evet arkadaşlar, görüyorsunuz neden mor ekmek demiş. Biz aslında buraya ne almaya geldik? Mor ekmek almaya geldik. Mor ekmek tüketerek şeker hastalığı ve etkileriyle mücadele etmek mümkündür. Düzenli tüketilmesi netice almada çok önemlidir. Kalp ve damar hastalıkları, yüksek tansiyon, kalp ve beyin damarları tıkanıklıkları, böbrek yetmezlikleri, kol ve bacak uyuşmaları ve morarmaları, diz ve kalça eklem ağrıları, erken yaşlanma ile başlayan unutkanlık. Evet arkadaşlar, mor ekmeğimizi alıyoruz, evimize gidiyoruz ve bakalım mor ekmeğimiz nasıl bir şeymiş. Evet arkadaşlar, mor ekmeğimi aldım geldim. Gerçekten hatta şöyle biraz ışıktan benim tam rengi görünmüyor ama şu yaklaştırdığım zaman kamerayı o renk şu an. Gerçekten çok tatlı bir rengi var. Bu rengi acaba neyden alıyor? Ben merak ettim. Bunu sizler için araştırdım. Hemen içindekileri sayıyorum size bu ekmeğin. Kırmızı sebze ve meyveler, tam buğday unu, çavdar unu, kara buğday unu, siyez unu, ekşi maya, içme suyu, tuz %10 oranındaymış.
Mor mix kullanılmaktaymış. Şimdi kurutulmuş, fermente edilmiş antioksidan kaynağı kırmızı sebze ve meyvelerden oluşmaktadır. Mor rengi kaynağı antioksidanın adı verilen bir maddedir. Böğürtlen, ekşi mor, dut, yaban mersini, vişne, nar, patlıcan, kırmızı lahana, pancar ve mor renk pigmentlerinden oluşmaktadır. Evet arkadaşlar, görüyoruz ki bu ekmek, ben de tahmin etmiştim zaten. Meyvelerin, sebzelerin renklerinden, onların da kurutulmuş, öğütülmüş yani. O şekilde bir artık malzemeler var sanırım. Yakında artık biz de evlerde yapmaya başlarız. Nasıl tam buğday unu, işte çavdarlı unlar falan etrafta böyle yayıldıysa büyük ihtimal bu da yayılır. Ve artık kendi mor ekmeğimizi evde de yapmaya başlarız diye düşünüyorum. Sanırım bu içindeki besinler dolayısıyla da birçok hastalığa, bu başta saydığım, gördüğümüz hastalıklara iyi geliyor. Bakalım siz de deneyin derim. Yani ben şimdi mor ekmeğimle hemen bir deney yapmaya gidiyorum. Ufak bir kahvaltılık hazırlamaya gidiyorum. Bakalım, umarım siz de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki dilim mor ekmeğimi tabağıma koydum. Kayracığım da yanımda. Şimdi ikimize ne hazırlıyoruz anneciğim? Güzel bir tost değil ama böyle bir mikrodalga tost değil, evet. Şimdi hemen ben bunu mikrodalgaya atıyorum ve üzerine bir şeyler koyup atacağım tabii.
Ne?
Ondan sonra tekrar size nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Hatta şöyle yapım aşamasını sizlere göstereyim dedim. Önce süzme peynirimizi böyle sürdük bir kat. Diğerini de süreceğim, yayacağım.
Böyle.
Evet, Kayracık afiyetle yiyecek bunu. Önce peynirlerimizi yayalım. Evet, süzme peynirimizi sürdük. Tel peynirlerimiz vardı. Onları da böyle minik minik doğramıştık. Onları da üzerine koyduk. Şimdi birazcık da sucuk koyacağım. Kayra sucuk istemiyor galiba ama bakalım, tekrar soracağım ona. İstiyorsa koyacağım, istemiyorsa. Ben kendiminkini sucuklu yapmak istiyorum. Şu an suratı ekşi. Kızma, sinirlenme bir saniye. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Ay bir dakika bekle beni. Kayra da ayran çırpıyor bu arada. Evet, mikrodalgaya attım. 600 derece sıcaklıkta 2 dakika böyle pişirdim. Pişmiş gibi oldular zaten. Şimdi Kayra ile birlikte içeride yiyeceğiz. İçeri gidiyoruz. Ayranımızı da yapıp içeri geçiyoruz.
Evet Kayra, nasıl ekmek, beğendin mi? Biz Kayra ile kahvaltımızı yapmaya başladık. Değil mi Kayra? Beğendin mi Kayra? Bakın Kayra her şeyi yemez ama mor ekmeği yiyor, değil mi Kayra? Bakın nasıl yiyor. Ayran da içiyor Kayra. Al bakalım ayranı. Bakayım, çok güzelmiş. Çok güzel. Sucuklu da ister misin? Tamam, onu ben yiyorum. Ağzındakini bitir. Çok güzel değil mi? Eline sağlık anneciğim de. Niye sürüyorsun koluna elini? Bak burada peçete var. Bak kesiyorum ekmeğini. Kesiyorum. Beğendin değil mi? Bunu yersen çok iyi gelir sana. Bütün damarların açılır. Damarların açılır bütün. Kan geldi ya bugün. Düştün ya, kanadı ya dudağın. Düştün ya spor parkında. Spor parkında düştün ya. Unuttun galiba. Hadi ağzını bitir. Ayranından iç biraz bak. O ayrandan içersen kocaman olursun. Kocaman. Eraycan abin gibi büyürsün, güçlü olursun. İç bakayım. Bir iç bakayım. İç bakayım. Nasıl? Nasıl? Ben yaptım yoğurdu. Nasıl olmuş? <laughs> Şakacı. Şakacı seni, şakacı. Hadi. Hadi aç ağzını, aç. Hadi ye. Bir tane daha ye, başka yeme. Ali Baba'nın çiftliğini açayım mı? Evet, biz Ali Baba'nın çiftliğini açıyoruz çünkü Kayra Ali Baba'nın çiftliğini izlerken yemek yemeyi çok seviyor. Değil mi Kayra? Arkadaşlar hoşça kalın de.
Baba.
Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Videolarımızın devamı için de kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın yap. Hoşça kalın. Ağzını açma, ayıp ayıp.